Yılmaz Özdil, Sözcü. Kız kardeşimiz gözaltına alındı. iki bin on bir yılıydı. İmza günümdü. Bir hanımefendi geldi. Kaşif Kozinoğlu'nun annesiydi. Gözleri dolu doluydu. Ömrü boyunca Türkiye'nin gururu olan kahraman oğlunu sadece bir hafta önce tutuklayıp Silivri'ye tıkmışlardı. Kitabını oğluma götüreceğim, imzanla götürmek istedim, dedi. Sabır diledim, sarıldık. Yanaklarından yaşlar süzüle süzüle gitti. Sonrası malum. Kaşif şehit oldu. Konuşmasın diye susturuldu. Aradan bir yıl kadar geçti. Bir başka kitabımın imza günüydü. Aynı hanımefendi yine geldi. Bu defa oğlunun kitabını bana getirmişti. Rahmetli olmadan önce oğluna imzalatmıştı. Ömrümün sonuna kadar unutmayacağım bir andı. Bu iki kitap arasında sen anneni kaybettin, ben oğlumu kaybettim. Oğluma sarılmak için sana geldim. Sen de belki annene sarılmak istersin, dedi. Zaman denilen kavram havada adeta asılı kalmıştı. O günden beri ana oğul gibiyizdir. O günden beri manevi annemdir Belgin annem. Tıpkı hayatımda ilk kez adliye koridorunda tanıştığım Celal Ülgen'i öz ağabeyim olarak, tıpkı hayatımda ilk kez Balyoz şehidinin cenaze töreninde tanıştığım Şule Nazlıoğlu'nu öz ablam olarak, tıpkı hayatımda ilk kez askeri cezaevinin tel örgülü bahçesinde tanıştığım İsmet Çıngı'yı öz kardeşim olarak hissetmem gibi. Tıpkı asrın kumpasıyla hapse atılana kadar hiç tanışmadığım Çetin Doğan'ı, Mehmet Haberal'ı, başım sıkıştığında danıştığım, tavsiyelerini aldığım aile büyüklerim olarak gördüğüm gibi. Organize kötülük, birbiriyle hiç tanışmamış insanları zihniyet akrabası yaptı bu ülkede. Çağdaş aile bağları yarattı. Müjdat Gezen mesela, iki bin on iki yılıydı. Herkesin korkudan masanın altına saklandığı günlerdi. Bindi otomobiline, tek başına Silivri'ye gitti. İlker Başbuğ'u ziyaret etti. Hayatlarında ilk kez o gün orada tanıştılar. O güne kadar birbirleriyle yüz yüze bile gelmemişlerdi. Bugün arkadaştan öte kardeş gibiler. Artık o kadar yakınlar ki birbirleriyle sohbet ederken görenler ilkokuldan beri aynı mahallede büyüdüklerini sanıyor. Tıpkı Uğur Dündar'la günümüzün Çaka Bey'i Atilla Kezek gibi, tıpkı Nasuh Mahruki ile Teğmen Mehmet Ali Çelebi gibi, tıpkı Haluk Hepkon'la Ahmet Tatar gibi, tıpkı Can Ataklı'yla Hüseyin Ersöz gibi birbirleriyle hiç tanışmıyorlardı. Şimdi hepsi zihniyet akrabası. Ümit Zileli mesela, iki bin on bir yılıydı. Silivri'ye gitti. Müyesser Yıldız'ı ziyaret etti. Hayatlarında ilk kez o gün orada tanıştılar. Bilen bilir, minicik bir bedene sahip olan Müyesser, tek başına tutulduğu o devasa beton koğuşta adeta kafesteki minicik bir saka kuşu gibi görünüyordu.
Yemekler berbattı, protesto ediyordu. Sadece bisküviyle besleniyordu. kırk iki kiloya düşmüştü. Ümit'le Müyesser o günden beri abi kardeş gibi. Ayşenur Arslan da öyle. Müyesser'le hiç tanışmıyorlardı. Ama televizyon programında her gün ekrana çıkıyor, hapisteki Müyesser'e sesleniyordu. Bisküviyle olmaz, kötü bile olsa yemek yiyeceksin. Açlık grevi yapmayacaksın, kendini düşünmesen bile seni sevenleri düşüneceksin, sağlığına dikkat edeceksin diye tembih ediyordu. Anne gibi her gün Müyesser tahliye oldu. Hayatlarında ilk kez o gün tanıştılar. Bir daha asla kopmadılar. O günden beri anne kız gibiler. Yine Ayşenur Arslan mesela. Kadriye Türker'le Yargıtay'daki duruşma sırasında tanışmıştı. Kadriye anne, benim de Maltepe'den arkadaşım olan Deniz Kurmay Albay Yasin Türker'in annesiydi. Hayatlarında ilk kez o gün Yargıtay'da tanıştılar. Bir daha asla kopmadılar. Bugün Ayşenur Arslan'la Kadriye Türker anne kız gibiler. Yani Ayşenur Arslan bu süreçte hem anne hem evlat kazandı. Ruhumuza açılan o çiçekli penceresinden el sallayan Türkan Saylan. Sahnede selam verirken hariç son nefesine kadar asla kimsenin önünde eğilmeyen Levent Kırca. Hayatımıza rol icabı girip gerçek halk kahramanı olarak uğurlanan Tarık Akan. Zifiri karanlığın üstüne bilgi meşalesiyle yürüyen Yaşar Nuri Öztürk. Rahmetli olduklarında T. Artvin'de yaşayan eczacının, T. Antalya'da yaşayan mühendisin, T. Adana'da yaşayan üniversite öğrencisinin, T. Bolu'da yaşayan esnafın, yani aslında birbirlerini hiç tanımayan insanların abini, kardeşini, ablasını kaybetmiş gibi hissetmesi tesadüf müydü? Sadece bir kişi vefat etmişti ama her evde cenaze yok muydu? Maruz kaldığımız organize kötülük, zihniyet akrabalarından oluşan dünyanın en büyük ailesini yarattı. Patronundan muhabirine, yazarlarından yöneticilerine kadar imha etmek için her türlü çirkefliği yaptıkları Sözcü gazetesine aile ferdi gibi sahip çıkmanız ondan. Emre Kongar'la Merdan Yanardağ'ın her akşam Tele bir ekranında olmalarına rağmen sanki oturma odanızda sizinle ailece sohbet ediyorlarmış gibi hissetmeniz ondan. Hiç tanışmamış olmanıza rağmen gazeteciliğin namusu delikanlılar Barış Terkoğlu'nu, Barış Pehlivan'ı, Murat Ağırel'i özlemeniz. Her aklınıza geldiğinizde burnunuzun direğinin sızlaması ondan. Hiç tanışmamış olmanıza rağmen Müyesser Yıldız'ı, İsmail Dükel'i gözaltına aldıklarında yüreğinizin cız etmesi ondan. Maruz kaldığımız organize kötülük tek tek kişileri hedef almıyor aslında. Yurtseverlikle örülen çağdaş aile bağlarını, dayanışma duygularıyla yaşayan zihniyet akrabalarını topluca cezalandıran bir kötülük bu. Yılmaz Özdil, Sözcü.